Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün şu gördüğünüz duvarı şu ikimizin ve babamın resimleriyle kaplayacağız.
Bu resimler.
Yani 9-10 tane resim var. Amcam çıkarttı. Bunları kaplayacağız. Bakalım nasıl olacak. Çift taraflı bant da yapacağım.
Taraflı bantla yapacağız.
Şu bölgeye komple yapacağım. Bakalım nasıl olacak. İlk önce size fotoğraflarımızı göstereyim. Şu babamın. Bu çok tatlı diye koymak istedim. Şu ailecek Bozcaada'dayken. Ha, bu annem, ben, Öykü. Yine bu Öykü bu yurt dışındayken.
Hı?
Yunanistan'dayken de. Evet. Bu iş yerinde filtreyle yaptığımız fotoğraflar. Birkaç evde şöyle. Buraya canım kardeşim yazdırdı Öykü.
Ben yazdırmadım. Ablam kendi yazdı.
Öyle.
Ben şöyle.
Bu evde çekindiklerimiz.
Hı, evet.
Bu Öykü niyeyse bu gratis şeyi var. Onu şeyiyle yaptı. Bunu asacağız ve Öykü çok istedi. Şöyle iki tane çıkarttım. İki tane göndermiş amcam. Bir tanesini asacağız. Bu da yine filtreyle. Hepsi aynı şey birbirine benziyor. Bu da Öykü'nün gözleri mavi. Normalde kahverengi. Hadi o zaman başlayalım.
Arkadaşlar benim gözlerim kahverengi. Ya da siyah olabilir.
Şimdi makas getirsene Öykü.
Ama bilmiyorum.
Büyük makas. Çift taraflı bant küçük küçük şey yapacağım.
Niye ben getiriyorum? Ben getir.
Şurada benim makasım var. Evet, şöyle küçük küçük parçalar keseceğim. Sen mi keseceksin?
Ben keseyim.
Tamam, küçük küçük parçalar kes. Tut bandı şuradan. İlk şey kes. Evet. Kameraya doğru gel. Arkadaşlar ilk şeyi şöyle yapıştırıyorum.
Neyse. Sen bunun arkalarını yapıştır.
Öykü çık buradan.
Ama sen çık arkasını açma. Birlikte yapıştır.
Hı hı. Şöyle yapıştırdım. Sen kes, bana ver. Şu gratis arkadaşlar.
Bir tane daha kesiyorum.
İnşallah. Bu fotoğraf için iki tane yeter. Şöyle yapıştıracağım.
3. Hepsini 3 yapacağım.
Üç mü?
Evet.
Siz üç mü yapalım? Neyse üç yapalım. Çünkü arkadaşlar tam şöyle şunun arkasında bizim ışığımız. Onu yaparken bozulabilir, aynen üç yapalım.
Bir tane ikiye böldüm.
Bir tane ikiye bölmüş. Kare kare. Arkadaşlar benim kanalımda küçüklük videolarım var. O kadar şey ki jimnastik videolarım var istekteyken. Bir evcil hayvan sevgisi diye bir şey var. Ay dedim bu ne? Şu telefonu sessiz alayım da. Ha, tamam. Sessiz al.
Sonra videonun ortasında birileri aramaz. Arkadaşlar amcam dijital matbaacı. O yüzden bizim böyle çoğu şeyimizi o çıkartıyor.
Evet arkadaşlar, ben ana sınıfına başlarken benim etiketlerimi de aldım.
Evet, böyle öykü isimlerimize etiket yapıyor. Sonra tuvallere bizim resmimizi bastı. Toprak, ben, Öykü yılbaşı ağacını süslerken bir fotoğrafımız var. Onu şey yaptı. Şu an kocaman göstereyim hatta. Hop. Çık. Şöyle bunu amcam kendisi bastı.
Toplam 3 tane bastı. Bir tane de babaannem verdik.
Neyse onu kaldırırım, düştü. Öykü hadi kaç tane bant yaptın da?
Bir, iki.
Yarım saattir bir tane mi yaptın ya? Öykü bölme ortaya.
Ama bunlar çok yapışkan, ne yapayım?
Bölme bölme. Daha bölme. Arkadaşlar durmadan ortadan ikiye böldüğü için daha bölme dedim. Artık yeter, bölmesin. Şöyle. Arkadaşlar akşam için hazırlan videosu da gelebilir akşam çünkü teyzemlere gideceğiz.
Hı. Evet. Ama acaba bunlar nasıl?
Onun için kutlama yapacağız. Hazırlama şu video.
Kaç tane yapışkan?
İki tane yaptık şu ana kadar bakayım. Evet. Bu iki tane. Arkadaşlar bir şu bir de şu şu ana kadar bitti.
Yok.
Şunları şöyle koyalım.
Bu makas çok kötü.
Ne yapayım Öykü? Büyük makası getir.
Ben niye hep...
Çık çık kesemedim ben. Sen kesemiyorsun. Ha.
Ay, bu makas kötü kesiyor.
Ver.
Sinirim bozdu.
O zaman git kendi makasını al.
Kendi makasını da kayıp etti.
Bulabilirsin. İnşallah olacak ya. Kesemediği için Öykü. İşte ben gideyim şu büyük makası getireyim. Dur dur. Geliyorum.
Makasa yapışmış ya. Selam arkadaşlar.
Getirdim arkadaşlar. Bunu da kesecek şimdi. Al keselim. Bu kullanılıyor mu? Kullanılmıyor.
Hayır.
Şunu.
Kullanılmaz. Biz ne yapıyoruz?
Şöyle. Ay, arkadaşlar saçımı şey yapmıştım. Böyle kıskaç tokayla topuz. Kıvırcık oldu. Benim saçım böyle kıvırcık değil normalde.
Benimki kıvırcık ama benim saçlarımı kestirdiğimiz için kıvırcıkları gitti.
Evet. Üçüncü işte bu. Evet, Öykü kıvırcık sevmiyor.
Ya kıvırcığın taraması çok zor.
Arkadaşlar böyle kocaman kocaman kıvırcık olanlar var.
Ay evet. Bunlar saçını nasıl tarıyorlar ya?
Aynen. Islatıp tarıyorlardır. Ay hızlandı her büyük makasla. Evet, şu ana kadar 4 tane yaptık. Babamın baş köşeye asacağım fotoğraf. Böyle filtre.
<sighs> 6 dakika. Bakalım kaç dakika sürecek bu video yapmamız.
Ne? Hı.
Hızlandırma falan hiç yapmıyorum.
Kapı.
Deftere yapıştı. Ama çıktı çıktı. Arkadaşlar Öykü'nün ödevine yapıştı. Neyse çıktı ama. Şu taraflı bant inşallah duvarın boyasını kaldırmaz. Arkadaşlar bizim oda çok uzun zaman beyaz oldu. Beyazdı yani. Fotoğraf çektim. Ama duvarları da hep boya içinde. Biz küçükken hep sticker falan yapıştırıyorduk. Şimdi maviye boyadık pandemide. Böyle değişik bir mavi. Güzel bence.
Evet. Hatta şu perdenin arkası şey. Hala beyaz kalmış. Oraya boyamayı unuttuk. Hadi.
Öykücüğüm bir tane büyük tam kes lütfen. O tam mı?
Hı.
Bakayım. İnşallah tamdır. Bu çift taraflı bantın bir yüzünü çıkartması kolay, öbür yüzünü şey yapması şöyle yapıştırdım bunu. Mesela. Biraz zor. Ay, bunu yapacağım. Ben niye durmadan gülümsemişim? Hiç şey poz... Öbür pozlarımı atmadım mı acaba?
Buradalar. Son iki tane falan.
Ama bir şey diyeceğim. Hep şey pozlar. Neyse.
Arkadaşlar ben ya dişlerimi göstermeden yaparım ya da öndeki iki dişlerimi gösteririm.
Ön diş, iki dişini göstermiş burada.
Yani.
Evet. Bitiyor. Tam 8 dakikamızı bunlara ayırdık. 8 dakika ne çabuk geçti ya.
Al. Şu an biz senin o küçük makasınla yapsaydık şey.
Aha.
O şu anda üçüncü de olur.
Son bir tane kaldı arkadaşlar. Ve bu sonuncu. Bitecek. Yapıştıracağız inşallah. Nasıl yapıştıracağımıza karar vermemiz lazım. Şunun priz var mı ki burada ya? Şu tamam, prize ışığını takalım tripodun.
Var.
Çok kötü gözüküyor. Kafa bulur musun bana? Bitti bitti. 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 Neyse. Arkadaşlar şimdi Öykü buradaki Öykü gitsin bana kafa bulsun şu tripod için. Biliyorsun değil mi şarj kafaları?
Biliyorum.
Ha. Ben de gideyim buradaki çöpleri toplayayım.
Ben bunu kendi duvarımı
Ne? Öykücüğüm sen kafa bul, ben şunları yapayım. Şu çöpü koyayım. Arkadaşlar şimdi çöple geldim, çöpleri toplayayım şuradaki. Ben hiç çalışamıyorum. Bir sürü çöp var. Tamam. Şöyle göstereyim. Bugün çalışma masasını orada yapıyoruz. Şu tarafı bant çöpüyle dolacak. Ay arkadaşlar bugün dişi çıktı. Bugün dişini çöpe atıyordum. Duymasın.
Bu kalsın çift taraflı bant çöplerini de çünkü bunu atacağız.
Getirdim şu an.
Öykü senin çift şeyin dişini çöpe atıyorum.
Nelerimi?
Dişini.
Ha, hayır.
Atmadım atmadım atıyordum. Kafayı ver. Kafa nerede?
Hı.
Kafa kafa kafa. Kafa yok. Kafayı getirdim. Şey yok. Arkadaşlar şimdi şu ışığı takayım.
Şimdi
Hı.
şurada var birisi.
Aha. Bu girmiyor buna.
Ver.
Bakayım ışığı yanacak mı? Şey yapsana. Biz niye bunu daha önce şey yapmadık ya? Hadi. Küçüğe girmez ki.
Şey demin
Şu şey. Bir yap Öykü, prize tak.
yanmadı.
Dur yanacak şimdi.
Hı.
Aa çok güzel göründü.
Evet.
Değiştir. Şu iyi. Bir geri.
Evet bu güzel.
Yok şu. Yok bu şey yapmamış. Değiştir. Ha, bak bu çok güzel. Ben çek. Evet hadi şu kapıyı kapatayım. Gözüküyor mu net acaba? Ay dünya varmış. Ben niye böyle yapmadım ya? Evet hadi başlayalım. Öykü şunları bir çıkarsın. Şu yapışkanlarını.
Hı, çıkar.
İçimde kaldı. Ben de bir çıkartacağım. Hızlı çıkartalım Öykü. Evet arkadaşlar şimdi şöyle çıkartıyorum. Ah, çok şey gitti. Çıkarttıklarını bana ver. Hızlıca çıkartıyorum. Öykü yetişmem lazım.
Da ben birincideyim.
Yok hayır. Ben asacağım yani. İnşallah duvarın boyasını kaldırmaz. Şöyle asıyorum bir tanesini. Hazır. Öykücüğüm şuradan çık ki gözüksün. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Ha.
Hı.
Şunu asıyorum canım kardeşim yazını. Onu şöyle üstte asacağım.
Bunun benim kesin kötüsü.
Öykücüğüm. Yanda dur bir tane. Ha. Arkadaşlar normalde 1, 2, 3 diye gidecektim. Ama öyle duvara sığmaz diye. Maksimum 3'te olur diye böyle kaşık yapıştırmış. Öykü yarım saate çıkartıyor ya. Ay kötü oldu ışık ya. Bakayım.
Benim gösterdim ya.
Bak. Hangisi parlak olan?
Hı hı. Bu değil.
Yok bu değil. Bu mu?
Bunun öbürü. Kapat ışığı bir.
Tamam dur da. Ay bu çok sarı.
Bir ışığı kapat ışığı. Komple kapat. Ha, aç bir daha.
Ha.
Ha, bunun ışığını yükselt.
Yükselteyim.
Ha, bu çok.
Ha tamam bu çok iyi. Arkadaşlar bakın şuramı sinek ısırdı. Her yerimi sinek ısırdı.
Konuşma konuşma.
Şunu yapıştırıyorum.
Şöyle.
Arkadaşlar benim çok sinek ısırmıyor.
Evet, benim bacaklarım hep arkası yara.
Ablam
İstanbul'a geldik. Yazlıkta falan hiç ısırmamıştı. İstanbul'a geldik. Başladı ısırmaya. Ben de bir yandan çıkartayım. Öykü çıkartmıyor yarım saat. Süpürge sesi geliyor. Amcamlar acaba aşağıda süpür.
hayır ya. Mutfağında bir şey yapıyorlar. Ama evde değil tabii. Kuşlardan orada.
Ha. Öykü daha, ben Öykü'den sonra başladım. Öykü'den önce bitirdim ben. Şu tarafı yapışmadı. Niye?
Ne tarafı?
Öykücüğüm bir tane... Aa, duvar kalkacak mı acaba? Öykü bir tane şey kessene ufak. Şu tarafta bant. Makası götürmedik değil mi? Şu tarafı yapıştırayım.
Şurada. Benim yatağımın üstünde.
He. Ufak bir tane kesim yapıştırayım.
Bunu da şöyle yapıştıralım mı?
Bakayım. Yapıştır. Geldim. Şöyle yapayım.
Böyle azıcık yamuk yapıştırıyorum.
Sen bilirsin. Düz yapıştırsan daha iyi olur da.
Abla bir hareket ettirme beni.
Ben şunu çıkartmaya çalışıyorum.
Ben yapayım mı?
Yaptım yaptım. Evet, sökü çıkartabiliyorum. Çıksana bir göster, görsünler. Çok güzel oluyor.
Evet.
Onu şöyle şuraya asacağım.
Evet.
Yok. Şöyle daha yani şuraya asayım.
Daha yükselsin.
Şu jingle bells, jingle bells, jingle bells song.
Let's go. Hey. Onu yapıştırmamışız da.
Yapıştıracak mıyız bunu?
Yapıştıralım ya.
<laughs> Ürünleri gratis sepetine topla.
Arkası.
Yılbaşı makyajını tamamla. Bunu Öykü çektirdi. Niye bilmiyorum. Çok sıcak. Ben yine saçımı toplayayım. Videoya başlayacağım diye saçımı toplamadım.
Ben topluyorum. Al.
Ama benimki arkadaşlar ev topluyor. Bildiğin ev. Yamuk oldu ama bir şey olmaz değil mi?
Evet abla.
Çok mu kötü oldu? Duvar gitti mi acaba? Duvar gitmemiş.
Dur abla dur. Ben yapıştıracağım.
Yok, yapıştırdım. Bir şey olmaz.
Şunu çekeyim.
Çok kamera önündesin ama Öykü. Hı. Olmadı ya. Of. Gece yatarken toplamıştım.
Normal tokayla topla.
Normal tokayla ben sevmiyorum.
Yıllar, yıllar. Arkadaşlar yanında temizlik videosu gelebilir odalar için.
Örgü temizleyecek ben değil. Ben kameraman olurum herhalde. Ben bir kere temizlemiştim kendi odamı. Silmiştim ev.
Ben ama tek sileceğim bu sefer.
Süpürmeden silinmez ki. Ay yer kalmadı duvarda.
Evet işte öyle yapıştıracağım.
Şöyle yapayım bunu. Ama bu üstte olsun. Bu güzel. Yamuk yapıştırıyorum niye?
İşte abi oraya sandalye koy.
Senin minik sandalyen.
Evet.
Arkadaşlar şimdi işe Öykü'nün minik sandalyesi geldi. Çık. Tamam. Yapacağız inşallah. Oldu oldu. Son bir fotoğrafımız kaldı. Kaç dakika? Tamam 16 dakika bir.
Ama bunu da ben yapıştırmak istiyorum.
Hı. Şunu aşağı yapıştırayım.
Ne?
Bunu. Bantlar tutmuyor ya.
Ya tutuyor.
Ben mi yapıştıramıyorum?
Sen yapıştıramıyorsun.
Evet. Bunu da çöpleri niye buraya asıyoruz?
Düşmüş.
Hı. Yatak altına kadar düştü evet. İpi oraya gitti kafam. Ha, tamam çıktım. Buradayım. Evet. Arkadaşlar biz bunları aslında 3 gün önce falan çıkarttı amcam. Ama bizim arabamız sanayide olduğu için çift taraflı bant da arabadaydı. Bu yüzden arabadan çift taraflı bantını almadık. Dün araba geldi. Dün de yapmadık. Niyeyse çok şeydik.
Bunu buraya koyayım mı?
Koy. O çok yukarıda oldu ama ya. Ne?
Ya ben şuraya koy.
Tamam. Oluyor. Çık bakayım hadi görecekler mi? Arkadaşlar şöyle çık.
Çıktım.
Şöyle. Çok güzel oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.